İsrail Başbakanı Trump ile görüşmesinde Türkiye'nin Suriye'de artan etkisini gündeme getirdi. Netanyahu, çatışma istemiyoruz dedi. ABD Başkanı arabuluculuk sözü verdi. Netanyahu Oval Ofis'teki ortak açıklamada Trump ile Suriye'deki durumu ele aldıklarını söyledi. İsrail Başbakanı, Türkiye ile kötüleşen komşuluk ilişkilerimiz var. Başkan Trump'ın ise Türkiye Cumhurbaşkanı ile bir ilişkisi var. Bu çatışmayı çeşitli şekillerde nasıl önleyebileceğimizi görüştük, dedi. ABD Başkanı Trump da Cumhurbaşkanı Erdoğan ile çok iyi ilişkileri olduğunu vurgulayarak, İsrail'in Türkiye ile Suriye'de yaşayacağı sorunları kendisinin çözebileceğini belirtti. Trump ardından İsrail Başbakanına dönerek, ancak bunun için aklı selimle hareket etmeniz gerekiyor ifadesini kullandı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan övgüyle bahseden ABD Başkanı, gerçekten sağlam ve çok zeki biri dedi. Trump, Erdoğan'ı seviyorum, o da beni seviyor. Ona 2000 yıldır kimsenin yapamadığını yaptığını, Suriye'nin kontrolünü ele aldığını söyledim ifadesini kullandı.